Şimdi size beleş yaptım. Ne yaptım ben abi? Neyse, şimdi size beleş yaptığım eşyaları göstereceğim. Bunları beleş aldım. Bunları da öylesine topladım işte bir yerlerden. Adamlar atmıştı. Bunları da beleşe çöktüm. Buraya stok yaptım. Şimdi alttaki stoğumu da göstereceğim size. Böyle bir adam falan var işte. Şurada da bir stoğum var. Göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar var böyle. Bunları satacağız bugün. Ama sadece bunlar değil. Şunlar da var. Bak. Bunlar var. Bunları satmayacağız. Ama şunları satacağız. Hadi o zaman şöyle satalım bir toplu şekilde. Satalım da para kazanalım. Sattık. Sattık, vallahi sattık. Elim titriyor. Neyse, bu videomuz bunları satmak için de hepinize görüşürüz.